Sevgili dostlarım, hepinize selam sevgiler sunarım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kocaeli ilçelerini gezmeye devam ediyoruz. Gölcük şehir merkezi Kavaklı sahil turu yapacağız arkadaşlar. İzmit Yalova yolu Atatürk Bulvarı üzerinden sağa dönerek Gölcük şehir merkezine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Amiral Sağlam Caddesi üzerinde şu anda seyrimiz devam ediyor arkadaşlar. Yolun bitiminden sağa dönerek Kavaklı sahiline ilerleyeceğiz hep beraber. Evet, gördüğünüz gibi şehir merkezinden aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, biraz ileride sağda Anıt Park var. Gölcük'ün önemli yerlerinden birisi burası arkadaşlar. Gölcük'te bir de biliyorsunuz Donanma Komutanlığı var. Ve bir de bir sürü fabrika var arkadaşlar burada. Ama güzel ilçelerinden biri. Kocaeli'nin güzel ilçelerinden birisi burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan sağa, yani Maraşal Fevzi Çakmak Caddesi'ne doğru dönüyoruz. Yolumuz devam ediyor arkadaşlar. Bu yolun bitimine kadar gideceğiz. Oradan sola sahil caddesine çıkacağız arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi Kocaeli ili ilçelerini gezmeye devam ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kocaeli Gölcük ilçesi İzmit Körfezi'nin güneyinde yer alır arkadaşlar. Nüfusuna baktığımız zaman 2022 nüfusu yaklaşık 176 bin civarında.
Evet dostlarım, ilerleyişimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi sağlı sollu konutlar, sol tarafta lojmanlar var. Evet sevgili dostlarım, buradan sola sahil caddesine doğru giriyoruz. Burası sahil caddesi olması lazım diye düşünüyorum. Evet, sola tekrar arkadaşlar. Devam ediyoruz yolculuğumuz. Evet, Gölcük bence güzel bir şehir arkadaşlar. Gezilecek, görülecek çok yeri var. Şimdilik böyle bir şehir merkezi turu ve Kavaklı sahilinde bir tur atacağız arkadaşlar. Daha sonra eğer yapabilirsek Gölcük'ün hakkında detaylı bir belgesel hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarım, 17 Ağustos depremi sonrası hayatını kaybedenlere anısına yapılan bir anıtın önündeyiz arkadaşlar şu anda. Gölcük Kavaklı sahilindeyiz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Gölcük Belediyesi tarafından 2007 yılında yapılmış bu arkadaşlar.
Evet sevgili dostlarımız, Kocaeli ili Gölcük ilçesinde merkez şehir turu ve sahil turu yaptıktan sonra videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi de videonun yorum bölümüne bırakabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder ve selam ve sevgilerimi sunarım arkadaşlar. Keyifli seyirler diler. Hoşça kalın.